Herkese merhaba. Bugün benim de çok sevdiğim semizotu salatasını yapacağız beraber. Şöyle küçük bir kaba sosunu hazırlayalım önce. Biraz tuz ilavesi yapıyorum. Olmazsa olmaz zeytinyağımız ve limon suyu. Limon suyu ve zeytinyağı eğer az gelirse damak lezzetinize göre azaltabilirsiniz. Tabi bu kadar çok çekirdek olunca şöyle elimle sıkayım. Azaltabilirsiniz değil, arttırabilirsiniz olacaktı. Bazen böyle farklı kelimeler çıkıyor. Şimdi sosumuz burada beklesin bizi. Şimdi öncelikle semizotunun bu, e, küçük kısımlarını, yavru kısımlarını şöyle alıyorum tabağıma. Diğer taraflarını doğrayacağım. Şöyle. Bunları hiç, e, doğramak istemiyorum. Hani tabakta da görünürken güzel gözüksün. Diğer kısımlarını doğrayacağım. Semizotumun bu sap kısımlarını doğruyorum. Bir tutam maydanoz, şöyle iki yaprak da marul kullanacağım. Evinizde nane, dereotu varsa onları da kullanabilirsiniz. iki adet salatalığım var. Küp küp doğrayacağım. Bir adet de domatesim var. Domatesimi de küp küp doğrayacağım. Evet, salatamız hazır. Şu sosunu da ekliyorum. Birazını üzerine ekleyeceğim. Şöyle yarısını salatanın içine, yarısını da salatanın üzerine dökeceğim. Şöyle güzelce salatamı karıştırıyorum. Semizotu salatam hazır. Bu salatanın üzerine isterseniz peynir de ekleyebilirsiniz. Çok yakışacaktır. Evet, bakın şu muhteşemliğe. Benim de çok sevdiğim bir salatadır. Hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Salata için isterseniz mısır da kullanabilirsiniz.
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi şöyle birazını ayırmıştık hatırlarsanız sosumuzu. Şöyle salatamızın üzerine gezdirelim. Evet, işte bu kadar. Dilerseniz limon da tekrar sıkabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.